Festival Var ekibi olarak bu sefer de Antalya'nın Lara bölgesindeki bir festivale geldik. Bu festival diğer festivaller gibi değil, çok farklı bir festival. Birçok festival var Antalya'da. Film festivali var, dans festivali var, şarkı festivali var. Birçok festival var fakat bu festival Kum Heykel Festivali. Yurt dışından birçok ülkeden yabancı sanatçıların gelip yaptıkları festival. Biz çocukluğumuzda deniz kenarında bu kumla heykeller yaptık, kaleler yaptık. Fakat bu görecekleriniz çok farklı. Hadi hep birlikte Kum Heykel Festivali'ne gidiyoruz. Festival Var ekibi olarak demin kumsalda gördüğümüz o kumlardan Lara plajında neler yaratılabilmiş? Uluslararası Kum Festivali'ne geldik. Dünyadaki nadir festivallerden biri. O Antalya Lara'da yapılıyor. Evet, arkamda da gördüğünüz gibi Ulu Önder Atatürk'ün kumdan bir heykeli var. Bu da beni çok duygulandırdı. Hadi hep birlikte festivali gezmeye gidiyoruz.
Festival Var ekibi olarak bir festivalin daha sonuna geldik. Bu festival Antalya Lara'daki dünyaca meşhur Lara plajındaki Kum Festivali'ydi. Kum Heykel Festivali bizim için çok enteresan festivaldi. Bu festivalde neler yoktu ki? Avatar'ından uzay yoluna, Galata Kulesi'nden Mısır piramitlerine birçok enteresan kumdan heykel vardı. Bir sonraki festivalde buluşmak üzere. Hoşça kalın.